Evet, sekizinci soruyla devam ediyorum. Metresi yirmi beş lira olan tülden iki metre altmış santimetre alan bir kişi kaç lira öder? Şimdi metresi yirmi beş liraysa iki metre için yirmi beş çarpı iki elli lira buraya ödeyecek. Şimdi altmış santimetreyi hesaplayacağım. bir metre yüz santimetre. Bizden diyor ki yüz santimetresi yirmi beş liradır. altmış santimetre değil de altı yüz santimetreyi bulacağım. altı yüz santimetresi altı kat olduğuna göre altı çarpı yirmi beş yüz elli lira yaptı. ona bölmek daha kolay bakın. ona böldüm. altmış santimetresi on beş lira yaptı. O zaman bir on beş lira da buradan gelecek. Toplam kaç lira verecek? altmış beş lira vereceğiz. Tamamı kırk iki metre olan bir top kumaşın otuz altı metre altı yüz milimetresi kullanıldığında geriye kaç santimetre kumaş kalır? Şimdi tamamı kırk iki metre. kırk iki metre dört bin iki yüz santimetre yaptı. otuz altı metre altı yüz milimetre de altmış santimetre yaptı. Bakın otuz altı metre üç bin altı yüz santimetre, altmış da burada var. üç bin altı yüz altmış santimetre yaptı. Bu kadarı kullanılmış. Ne kadarı kalmıştır dediği için ne yapacağım? Çıkaracağım. O da ne yaptı? beş yüz kırk santimetre yaptı. onuncu sorudayız. Müge Ezgi'den dört santimetre uzun, Melisa'dan yedi santimetre kısadır. Melisa da Murat'tan sekiz santimetre kısadır. Murat'ın boyu yüz yetmiş dört santimetre ise Ezgi'nin boyunu arıyoruz. Peki. Şimdi Murat yüz yetmiş dört santimetre. Murat'tan yola çıktık. Diyor ki Melisa Murat'tan sekiz santimetre kısa. Melisa Murat'tan sekiz santimetre kısa olduğuna göre yüz yetmiş dörtten sekizi çıkardım. yüz altmış altı santimetre Melisa'nın boyu. Geri geldim. Müge, Ezgi'yi bilmiyoruz. Melisa'dan yedi santimetre kısa. Müge'yi bulalım. Müge Melisa'dan yedi santimetre kısa. yüz altmış altı Melisa. yüz altmış altıdan yediyi çıkardım. yüz elli dokuz santimetre Müge. Ezgi'den de dört santimetre uzun. Yani yüz elli dokuz santimetre uzun hali. dört santimetre uzun olduğuna göre yüz elli beş santimetre nedir? Ezgi'nin boyudur. on birinci sorudayım. on iki tam Evet, baktığım zaman santimetre istiyor. Santimetreye çevirelim. yüz ile çarpacağım, iki basamak sağ, bin iki yüz altı yaptı. yüz ile çarpacağım bir, iki. bin iki yüz altıdan dört yüz doksanı ne yapacağım? Çıkaracağım arkadaşlar. Hemen geldim. altı, bir, yedi yüz on altı neyi geldi? Santimetre geldi. Cevabımız A şıkkı. on ikinci sorudayım. Hangisine eşittir diyor. altmış, kırk daha yüz, yüz on yaptı. yüz on bölü yüz yaptı. Yani bir tam yüzde on yaptı. bir metre on santimetre. Cevabımız Bursa. Kaç toplamını istiyor ve metre cinsinden istiyor. Metreye çevirelim. Şurada yapıyorum. Bu zaten metre. Şimdi dört yüz santimetre dört metre. iki bin beş yüz milimetre metreye yapacağım. Santimetre, desimetre, metre. iki tam onda beş metre yaptı. Bir de yirmi metremiz var. Topluyoruz. Ne yapıyorduk? Boş basamakları sıfır yazabiliyorduk karıştırmamak için. Virgüllerin hizasından toplama işlemini yapıyoruz. yirmi altı tam onda beş metredir diyorum. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Metreyi kilometreye çevirirken bine böleceğim. Doğru. Metreyi kilometreye çevirirken bakalım ne yapmış? Sıfır gitmiş. Bir, iki basamak kaymış. Evet, üç tane ona bölmüş. Metreyi kilometreye çeviriyorum. Evet, üç basamak kaydırmış virgülü. Ama burada kaç basamak kaydırmış? Şey, e, kaça bölmüş? yüze bölmüş. Kaça bölmem lazım? bine bölmem lazım. Peki devam ediyorum. yirmi adımı on beş metre olan bir kişi yüz altmış beş metre yolu kaç adımda gider? Şimdi yüz altmış beş metrenin içinde kaç tane on beş olduğunu bulmak istiyorum. yüz altmış beşi on beşe böldüm. on bir tane yüz altmış beş var. Şey on beş var. E, bize diyor ki bu her adım yirmi adım on beş metre. E, bunun içinde on bir tane on beş olduğuna göre yirmi ile de on biri çarptım. iki yüz yirmi adım yaptı. Cevabımız C şıkkı. Metresi on sekiz lira olan kumaşın altmış santimetresi ne kadardır? Biraz önce yaptığımız gibi düşünün. bir metre yüz santimetresi on sekiz metre.
Peki altı yüz santimetresi genişletmiş oluyoruz aslında. altı ile on sekizi çarptım. Ne yaptı? yüz sekiz e, lira yaptı. Şu lira. yüz sekiz lira yaptı. E bizden altmış santimetre dediği için yüz sekizi bir tane ona böleceğim. Virgül soldan sağa bir basamak kayacak. on tam onda sekiz. Ya da ne diyoruz? on lira sekiz kuruş diyoruz. Ya da on lira seksen kuruş diyoruz. Peki. yüz yirmi beş metre koştuktan sonra mola veren bir kişi bir kilometrelik koşu pistini tamamladığında kaç mola vermiş olur? Şimdi bir kilometre bin metre. İçinde kaç tane? yüz yirmi beş olduğunu soruyor aslında. bini yüz yirmi beşe böldüm. sekiz mola vermiştir diyorum. Cevabım C şıkkı. on sekizdeyim. Bir koşu pistinde yarışan iki kişi on dakika sonra mola veriyor. Bu sırada en önde bulunan Ahmet üç yüz yetmiş metre koşmuştur. Ahmet'in arkasında kalan Deniz'in pisti tamamlamasına üç yüz elli dört metre vardır. Dikkat edin, üç yüz elli dört metre koşmuş demiyor. Daha pisti bitirmesine bu kadar var diyor. Pistimizin uzunluğu altı yüz metre. O zaman altı yüzden Deniz'in ne kadar kalmıştı? üç yüz elli dört metre kalan kısmı çıkarırsam Deniz'in ne kadar koştuğunu bulurum. O halde ne yapar? Deniz iki yüz kırk altı metre koşmuştur. Bu kim? Deniz. E bakıyoruz. E, bize ne soruyor? Ahmet ile Deniz arasında kaç metre vardır? Ahmet'inki kaçtı? üç yüz yetmiş. Deniz'inkini kaç bulduk? iki yüz kırk altı bulduk. Aradaki farkı bulduğumda o da ne yaptı? yüz yirmi dört metre yaptı. Cevabımız A şıkkı. on dokuzuncu sorudayım. iki kilometrede otuz kuruş benzin tüketen bir araç altı lira benzinle kaç kilometre gider? Şimdi altı lira altı yüz kuruş eder. iki kilometrede, şuradan devam ediyorum. iki kilometrede otuz kuruşsa bir kilometrede on beş kuruş gider. Ha, tüketir. Bizim elimizde altı yüz kuruşumuz var. O zaman altı yüzü on beşe böldüğümde ne yapar?
kırk kilometre gider. Cevabımız B şıkkı. Her dört kilometrede sıfır tam onda beş litre benzin tüketen bir araç dört yüz seksen kilometre gittiğinde kaç lira benzin tüketir? Şimdi dört yüz seksenin içinde dört kilometre yüz yirmi defa var. Yani yüz yirmi tane sıfır tam onda beş var. sıfır tam onda beş ile yüz yirmiyi çarpacağım. Şimdi biz ondalıklı gösterimlerle çarpmayı bilmiyoruz. Şunu yapabiliriz. Şimdi bu on iki çarpı on, buradaki çarpı onu yok ettim. on onla, önce onla çarpıyorum. onla çarpmayı biliyoruz çünkü. sıfır tam onda beşi onla çarptığımda beş oldu. Virgül bir basamak sağa kaydı. beş çarpı on iki kaldı bakın. O da ne yapar? altmış litre yapar. Cevabımız A şıkkı.